Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Payam Kaya. Günün gelişen sıcak haberleriyle ekranlardayız. Hepinize iyi seyirler dileriz. Şanlıurfa'da buz üreticileri kırk beş dereceyi bulan sıcak havada siparişleri yetiştirmeye çalışıyor. Kentte üretim yapılan beş buz fabrikasında günde ortalama yirmi beş otuz ton buz satışı yapılıyor.
Türkiye'nin en sıcak illeri arasında yer alan Şanlıurfa'da buz üreticileri siparişleri yetiştirmeye çalışıyor. Üreticiler, özel makinelerde ürettiği buz kalıplarını, soğuk hava depolarında muhafaza ederek lokantalar başta olmak üzere ev, fırın ve şerbetçiler gibi birçok yere servis ediyor.
Binlerce şükür her zamanki olduğu gibi yani iki ay önceden sezonu açtık, başladık. Yani binlerce şükür yani işimiz şu an çok güzel. Şu an e, o kadar çok rekabet var ki yani ilçelerden bile gelip bizden buz e, talep edenler var.
Yaklaşık sekiz ile on beş kilodan oluşan buz kalıpları, elli ile yetmiş lira arasında satışa sunuluyor.
Buzu e, veremiyoruz. Çünkü sadece Urfa'yı yetiştirebiliyoruz. Yani e, bugün misal elli kilometre öteden gelen bir müşterimiz oldu bir ilçemizden. Buz talep etti ama buzumuz yok.
Yaz sıcağında serinleten buz, büyük rağbet görüyor.
Yani yirmi beş otuz tonu buluyor. Ee, tabii fiyatlar biraz e, yükseldi. Ee, şey büyük kalıplarımız yetmiş T L, küçük kalıplarımız da elli T L.
Bu buzları fırıncılara olsun, somun fırınlarına olsun, palasacılar olsun, ondan sonra limonatacılar olsun, lokantalar, kafeler, ondan sonra e, büfeler, birçok kişi yani buza evlerden bile talep eden var.
Yaklaşık kırk beş dereceyi bulan hava sıcaklığı nedeniyle kentte faaliyet gösteren beş buz fabrikasında günlük ortalama yirmi beş ile otuz ton arasında buz satışı yapıldığı bildirildi.
Ticaret Bakanlığı tarafından verilen kuaförlerin haftanın hangi günü kapalı olması gerektiği karara kitlenen Şanlıurfa'da bu uygulama nasıl karşılanacak? Mikrofonlarımıza konuşan esnaf kuaförleri durumu değerlendirdi.
Sonra ince ince işçiliklerle aynaya.
Uzaklardan gelen misafirleri için düğünlerinin büyük bir kısmını hafta sonuna sığdıran Urfalılar bu kararın hafta sonu olmaması için yetkililere seslendi.
Kötü etkiler Kader Hanım. Niye diye soracaksınız. Biliyorsunuz ki Şanlıurfa yöresinde düğünler hafta sonları yapılır. Bakımlar hafta sonuna atılır. Birçok kişi ise pazar günleri sadece tatil yapmakta durumunda. Biliyorsunuz herkes çalışan. Hafta içinden ziyade hani kişilerin tarihleri baz aldığı zaman diliminde çoğu insan çalışan olduğu için hafta sonunu tercih etmek zorunda kalacak.
Kuaför, berber ve güzellik salonları ne zaman kapalı, pazar günü kapalı mı? Konuları gündemin öne çıkan başlıkları arasında yerini aldı.
Dışarıdan gelen aileleri de var neticesinde. Bu yüzden onların da onlara baz alarak düşünürsek bence e, hafta içi yapmaları hafta sonu yapmalarından daha sağlıklı olacaktır. Lütfen pazar günü değil salı günü tatil yapmalarını dile getiriyoruz. Çünkü bizim danışanlarımız çalışan insanlar, emekçi insanlar. Onlara hizmet vermemek de bizim görevimiz. Pazar günü istiyoruz.
Geçtiğimiz yıllarda da gündeme gelen kuaför ve berberlerin bir gün kapalı olmasına yönelik düzenlemenin ayrıntıları belli oldu.
Memnunuz. Çok da güzel oldu. Biz de buna uyuyoruz. Ee, ayın birinden itibaren pazar günü de kapalı oldum. Yani sabit olan herkesin müşterisi vardır, düzen vardır. O bu düzene de alışacak yani. Bir günden bir şey olmuyor ama e, sosyal yaşantımız olmadığından dolayı bu pazar günü iyi oluyor yani. Çok güzel oldu. Ee, onu aradım. Ee, federasyon sadece pazar günü değil, salı günü yapmasını istemiş. O da pazar gününe karar vermiş. Bu biraz yanlış oldu yani ikisi bir arada kapansaydı daha iyi olurdu. Ama olmadı. Bir gün bizim için kapalı olması iyi. Tabii ki sıkıntı olacak. Çünkü bayan kuaförlerinde düğün sıkıntısı oluyor. E bizde de pazar günü sıkıntı olacak artık. Onu da dernekten ileride bir tarihlerde inşallah aynı şekilde yapabilirlerse seviniriz.
Adam geldi, telefonu bırakıyoruz, bir yere gidiyor. Telefonu şahittir insana. Anladın mı? Şimdi ben nerede olduğumu biliyor muyum telefonu? Bilmiyorum.
Konya merkezli dört ilde kendilerini polis, asker, savcı olarak tanıtıp vatandaşları yaklaşık yirmi milyon lira dolandıran şüphelilere yönelik düzenlenen operasyonda gözaltına alınan yedi şüpheli şahıs çıkarıldıkları mahkemece tutuklandılar.
Edinilen bilgiye göre, Konya Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü ve Ereğli İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri, kendilerini polis, asker, savcı olarak tanıtıp nitelikli dolandırıcılık suçu işleyen şüphelilere yönelik çalışma başlattı. Yapılan çalışmalarda şüphelilerin kendilerini polis, asker ve savcı olarak tanıtarak on iki kişiden toplamda on dokuz milyon sekiz yüz yetmiş bin lira para aldığı tespit edildi. Şüphelileri adım adım izleyen ekipler, farklı illerde ikamet eden vatandaşların yaklaşık on beş milyon lirasını dolandırıcılara fırsat vermeden teşebbüs halindeyken tespit ederek kurtardı. Konya merkezli Şanlıurfa, Gaziantep ve Bursa olmak üzere dört ilde gerçekleştirilen operasyonda yedi şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin ikametlerinde yapılan aramalarda çok sayıda ziynet eşyası, cep telefonu ve sim kart ele geçirildi. Şüphelilerin dolandırıcılık suçunu gerçekleştirirken kullandıkları yirmi farklı I B A N numarasının sahibi hakkında da adli işlem başlatıldı. Gözaltına alınarak Ereğli İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen yedi şüpheli, işlemlerinin tamamlanmasının ardından sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Şanlıurfa'da freni boşalan malzeme taşıma servisi kaldırıma çarptı. Kazada sürücü ve yanındaki kişi yaralandı. İş yerinin kapalı olması ile muhtemel bir facianın önüne geçildi.
Edinilen bilgiye göre kaza, Haliliye ilçesine bağlı Yavuz Selim mahallesinde meydana geldi. Muvu yönetimindeki altmış üç A A üç yüz altmış iki plakalı Ford marka yük taşıma servisi, yokuş aşağı ilerlediği sırada iddiaya göre freni boşaldı. Sürücüsünün kontrolünden çıkan araç, bir iş yerinin önündeki kaldırıma çarptı. Kazada sürücü Muvu ile yanındaki çocuk yaralandı. Yaralılar, ihbar üzerine olay yerine giden yüz on iki acil servis ekiplerince ambulanslarla Balıklıgöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılar, acil serviste tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatılırken, iş yerinin kapalı olması ile muhtemel bir facianın önüne geçildiği bildirildi.
Adana'da narkotik polisleri bir eve yaptığı operasyonda aspiratörde yedi kilo üç yüz gram esrar ele geçirildi. Şüphelinin ifadesinde ise Urfa'da uygun olduğu için kendisine dört kilo esrar aldığını söyledi.
Adana Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, Sarıhamzalı Mahallesi'nde ikamet eden Ferhat D'nin evinde yüklü bir miktarda uyuşturucusu olduğu bilgisine ulaştı. Bunun üzerine harekete geçen polis, söz konusu şüphelinin evine operasyon düzenlendi. Narkotik köpeği evde yaptığı aramada kutu içerisindeki aspiratöre tepki verdi. Polisler aspiratörünün içini açtığında altı pakette yedi kilo üç yüz gram esrar ele geçirdi.
Elde uyuşturucunun yanı sıra ruhsatsız tabanca ve altı yüz yetmiş altı mermi de ele geçirildi.
Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bülteninin sonuna geldik. Şimdi ise gazetenin manşetinde yer alan haberlerimize göz atıyoruz. Gazetenin manşetinde muhabirlerimizden Kader Topal'ın hazırladığı haberle başlıyoruz. Muhabirlerimizden Kader Topal, Ticaret Bakanlığı karar verdi, Urfalıların düğünleri aksayabilir diye bir başlık atmış. Geçtiğimiz gün Ticaret Bakanlığı tarafından alınan karara göre berberler, kuaförlü ve güzellik salonlarının bir gün kapalı olma uygulaması başladı. Şanlıurfa'da ise mikrofonlarımıza konuşan berber ve kuaför ve güzellik salonları işletmecileri uygulamayı kimisi uygun görürken kimisi de uygulamanın hafta içi olmasını söyledi. Şanlıurfa Barosu Başkanlığı Avukat Mehmet Celal Eriş'in vekilliği üstlendiği dosyanın davacısı tarafından silahlı saldırıya uğrayarak yaralandığını açıkladı. Baro saldırıyı şiddetle kınadığını bildirdi. Türkiye'de yılın ilk altı ayında seksen iki ülkeye doksan altı milyon altı yüz yirmi sekiz bin dolarlık fıstık ihracatı gerçekleştirildi. Son zamanlarda sık sık Şanlıurfa elektrik sorununun gündeme gelmesinin üzerine bir tane e, konuya bir tanesi daha eklenerek Dicle Elektrik tarımsal sulama sezonunda kaçak elektrik kullanımına önlemek için çalışmalarını sürdürdüğünü bildirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder arasında geçen esprili e, diyalog meclistekileri kahkahaya boğdu. Yine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Aile Destek Programı ödemeleri hesaplara yatırdıklarını belirledi. Şanlıurfa Bozova ilçesinde fıstık, fıstıkların için neden dolmadığını uzmanı açıkladı. O R C araştırma sistemine göre bir haftalık anket sonucunda en başarılı siyaset siyasetçi listesi açıklandı. Bu siyasetçi listesinin arasında Şanlıurfalı siyasetçiler de var.
Diyetisyen Tuğba Yıldırım, çölyak hastalığının tek tedavi yönteminin gluten, glutensiz diyet olduğunu vurguladı. Yine milyonlarca vatandaşın son dönemde trendi olan cam balkona rağbetin artmasına yönelik Yargıtay kararı açıkladı. Özellikle Karaköprü, Maşuk, Seyrantepe ve Batıkent gibi bölgelerde cam balkon kullananlara önemli konularda uyarılarda bulundular. Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bülteni sonuna geldik. Haberlerimizi daha detaylı bir şekilde incelemek isterseniz sizleri urfa değişim nokta com haber sitesine bekleriz. Hepinize iyi akşamlar dileriz.